Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Ümidi'nin kanalından oyuncular çok sert fauller yapıyorlar. Onu izleyeceğiz.
Hey, my name is Ümit is the Bubble Man, the best in the world oğlum.
Arkadaşlar Ümidi'yi çok seviyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Az ileri saralım. Tamam. Bekleyin arkadaşlar.
Bir daha fena bir iş. Fer çıkarıyor.
Tamam.
Haydi bakalım gümbür gümbür başlayalım diyoruz.
Arkadaşlar ses verelim.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Başlangıca bakın, başlangıca.
Çok kötü, çok kötü arkadaşlar.
Başlangıca bakın, başlangıca. Of, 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 tabanla. Tabanla arkadaşlar. Neymar'ın ayak... Neymar git.
Çok kötü.
Oha! Parçalamış resmen. Of, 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 of. <laughs> Gençler tepki veremiyorum ama kırmış resmen ayağını.
Çok kötü.
Şuna bakın.
Uf uf uf.
Filipe Luis sen ne yapıyorsun?
Modric mi o yoksa Filipe Luis mi?
Of, Ronaldo'yu da fena biçtiler.
Uf.
Oha.
Ne yaptı?
Gençler harbiden böyle bir şey olamaz. Bu ne? Çüş. Adamın kafa attığı topa inanılmaz bir tekme ve Ronaldo G G. Of. Şuna bakın. Ah. Oha. Gençler surat paramparça. Ve şimdi Neymar.
Çok kötü ya.
Üf. Bakın dizreyi nasıl patlatıyor tam ağzına. Oha, bunu zaten herkes hatırlar. O inanılmaz faul. Adamın neredeyse ayağını kırıyordu. Gençler ortalık fena. Ortalık fena, şuna bakın. Of.
Arkadaşlar çevirisi çok kötü. Ben de arkadaşlar ben de bir futbolcuyum arkadaşlar.
Yine bakın tak. Neymar'ın tam ayağına.
Kaleciyim ben de ama. Üf.
Uf. Hocam ölek mi, sakat mı, çaplak mı, yamlak mı, felç mi geçecek hocam, kendimizden mi geçecek hocam? Oha bu ne? Evet Neymar burada neredeyse üç dört ay sakatlanmıştı gençler. Şuna bakın of. Neymar'ın yüz G G.
Adam o kadar etkilenmiş ki kandan telefondan kontrol ediyor ne oldu yüzüme diye. Harbiden de arkadaşlar bilerek inanılmaz giriyorlar.
Üf üf üf.
Yani şuna bak, resmen sakatlansın çıksın da rahat rahat maçımızı yapalım der gibi böyle bir giriş yok. Of of of, şuraya bakın. Aa, bir de arkadaşlar futbolcuların ayakkabılarının altındakiler çivi. İnanılmaz giriyorlar. Şuna bak, yine ağzını patlatmışlar ya. Of. Yine mi lan, adamın yine kaşını yardınız lan. Karizma marizma bırakmadılar adamda ya. Oha abi, inanılmaz giriyorlar, inanılmaz basıyorlar.
Arkadaşlar çok kötü oluyor ya.
Şuna bak, of.
Harbiden harbiden gerçekten çok kötü.
Hani bu kadar olmaz. Ölek mi sakat mı kadar çarpılak mı dediğimiz kadar var. Bakın Messi orada. Bir şeyler geldi yine. Neymar lan. Oo. Messi elveda dostum. Ah. Dizi direkt çaktı beyler. Baldıra var ya, direkt indirir. Of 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 of. Hep de El Clasico ha.
Arkadaşlar öyle bir giriyorlar ki yani. Hele efsanelere.
Sta o top zaten gitmiş. Niye bir de adamı tekmeliyorsun? Hain. Armut.
<laughs>
Futbol oynayın oğlum. Futbol oynayın. Adamları sakatlamayın lan.
Çok komik ya.
Oha.
Ama bazı dokun.
Şuna bak. Of.
Üf.
Tam bu belki kaleci bilerek yapmadı ama inanılmazdı. Ama çoğu arkadaşlar bilerek, şuna bakın. Tak. Direkt ayağa koyuyor. Bazıları bize hafif gözüküyor ama harbiden de inanılmaz ağrıyor gençler. Bak lan, bir de giderken üstünden çiziyor. Uf. Yine hoplattılar. Ramos. Bir sakin oyna Ramos. Şuna bak. Öldürecek adamı sanki, ölümüne atlıyor. Neymar Junior sizlere rahmet. Of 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 of. Ne oldu lan orada, ayağı ayrıldı. Evet, Ronaldo'yu inanılmaz bir indiriş. Direkt önüne atlayıp. Ayıp lan ayıp. Ah! Arkadaşlar o kramponların altı çivi lan çivi lan. Ölek mi sakat mı kalak çaplan? Oha! Oha, adamlar U F C'de dövüşse bu kadar kanlamaz lan etrafları. Şuna bak, kaşı nasıl açıldı.
Of. Yine Neymar'a inanılmaz bir indiriş. Tak. El Clasico'da çok kavga oluyor. O kadar şey yaptıkları kadar var. Bak sinirlendi. Ve Ronaldo'ya yine sağlı sollu. Oha.
Elektrikli araçlar sessizleştikçe lastiklerimiz de sessiz.
Aa. Of. Orada takılmış kolu. Şuna bak ya, böyle bir giriş, böyle bir saldırı yok.
Hiç tepki veremiyorum arkadaşlar yani.
Bak bak bak, tak. Ronaldo G G.
Kaleciyle.
Oha, yine kanıyor. Bak çiviler nasıl şiddetliyse. Çirkefe bak nasıl bastı lan top yokken. Hakemin görmediği yerde. Uf. Ah kalbim arkadaşlar. Messi ölümden döndü. Böyle bir giriş, böyle bir şey yok ya. Oha. Arkadaşlar içi gözüküyor resmen. Mecbur dikiş yapıp estetik yapacaklar. Adam gitti. Bak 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 bak. Yavaş lan. Of. Messi felç. Neymar'ı da kırdılar orada ayağını. Şuna bak, şuna bak.
Arkadaşlar şunlara bakın. Adam öyle bir kayıyor ki.
Arkadaşlar Ronaldo, Messi, Neymar işte nasıl zor şartlar altında oynuyorlar görüyorsunuz. Yani adamlar sinirlenip direkt tekme tokat girişiyorlar. Şuna bak, oha.
O be o.
<laughs> Ramos.
Beş kişi gene ya.
Ramos sen insan mısın ya?
Bunda çok bir şey yok ama.
Bak tak tak tak. Sağlı sollu sağlı sollu çarpıyorlar lan direkt. Üf. Bak Neymar'ı uf. İtti itti itti, adam frenleyemedi ve direkt adamların üstüne, Allah'tan kötü düşmedi ama hala giriyorlar. Oha! Direkt kırmızı kart lan, FIFA'da bile kırmızı kart.
Bu direkt kırmızı.
Gençler şuna bakın. Tıka! Çivilerle giriyorlar adamlara ya. Ronaldo sakin ol dostum, sakin ol, öldürecekler.
Of of of. Kıracak resmen ya. Kıracak resmen ya arkadaşlar. Kalp dayanmaz, yürek dayanmaz. Bir de gençler o kramponların altı bunların çivi. Yani bildiğiniz sivri çivi.
Arkadaşlar gerçekten yorum yapamıyorum.
Ee, ben de oynuyordum ve oynarken o birinci Almanya'da o çocukken oynarken arkadaşlar birinci ligde oynayanların da kramponlarını falan görüyordum.
Yani kimse yorum yapamaz arkadaşlar. Ağzı açık kalır yani.
Resmen çivi böyle. Ee, çimlerde kaymasın diye adamların kramponlarının altında çiviler var. O çivilerle neler neler yapıyorlar görüyorsunuz. Değer dermez kesip geçiyor. Yani yine inanılmaz bir montajdı ve tekrar inanılmaz bir şekilde saygı duydum futbolculara. Yani Ronaldo olsun, Messi olsun, Neymar olsun. Ee, görüyorsunuz ağız burun tekme tokat girişiyorlar durdurabilmek için. Adam zaten maç gitmiş diyor, sinirleniyor veya kötü bir onun gününde olup öldürmeye giriyor. Bunun en büyük örneğini Avrupa Kupası'nda görmüştük. Finalde Fransa milli takımından Payet gitti hemen ilk dakikada Ronaldo'yu sakatladı finalde bizi dağıtmasın diye. O yüzden e, futbol dünyanın en tehlikeli sporlarından biri kardeşlerim. E, biz Türkiye'ye çok sert tekme tokat giriyorlar diyoruz ama görmüş olduğunuz gibi e, İspanya Ligi de inanılmaz sert. Sergio Ramos.
Çok kötü arkadaşlar. Hele Sergio Ramos.
Sergio Ramos sen var ya sen oğlum. Arkadaşlar Ramos eskiden de Pepe Real Madrid'deyken inanılmaz dalıyorlar ya. Ağız burun Allah ne verdiyse girişiyorlar. Ama gençler görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir montajdı. Kalbimiz ağrıyarak, üzülerek izledik. Ee, daha fazlası için beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
on bir dakikada kapatacağım arkadaşlar.
Yorumlarınızı da bol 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 bekliyorum kardeşlerim. Montaj fikirleriniz neler gelsin yorumlara yardırın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımız otuz aboneye ulaştı. Ben de çok mutluyum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve hoşça kalın.